Evet, insaniyeti kübraya uzanan bir diğer yol daha var. O da ne biliyor musunuz değerli dostlar? Marifeti kübrayı elde etme yolu. İnsaniyeti kübra, marifeti kübra. Necm suresinde Cenab-ı Hak andolsun o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü diye buyuruyor ya Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin miracı için. İşte bu duruma işaret ediliyor diyor hocaefendi. Marifeti ilahiyeye açılma yolu. Şimdi Üstad aslında Risale-i Nur'larda bize marifeti kübraya açılma yolunu öğretiyor. Marifeti kübra. Bakın o Allah'ın marifeti kübraya erişmek için Efendimizin örneğinde ne görüyoruz? Andolsun Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisine gösterilen, bahşedilen miraç yolculuğu boyunca ne yapıyor Efendimiz? Zahiri, batıni duygularını işlettiriyor. Ama nerede işlettiriyor? Zerrelerden sistemlere kadar bütün bir kainatta işlettiriyor. Ve marifeti kübrayı böyle elde ediyor. Dikkat edin. Tekrar ediyorum, bu bizim için çok önemli bir sır. Hocaefendi marifeti kübrayı elde etmenin bir metodu olarak anlatıyor bunu. Efendimiz miracında o Allah'ın en büyük ayetlerini gördü deniliyor. Hocaefendi de diyor ki Necm suresindeki bu ayetten yola çıkarak Efendimiz kendisine bahşedilen miraç yolculuğu boyunca ne yaptı? Zahiri ve batıni duygularını işletti. Nerede işletti? Zerrelerden sistemlere kadar bütün bir kainat üzerinde işletti ve böylece marifeti kübrayı elde etti. O miraçta ayağını nazarının ulaştığı yere bastı. Buna nazar kadem birliği deniliyor tasavvufta. Yani bakışı nereye ulaşıyorsa gidiyor ayağını da oraya basıyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kadem nazar birliği. Üstad da Peygamber Efendimizin ulaştığı o makamı nazari olarak bildiği için diyor hocaefendi, eserlerinde Ayetül Kübra'nın destanını yazıyor. Hatta Ayetül Kübra Risalesi var Bediüzzaman Hazretleri'nin. Ve Üstadın bize açtığı yol da, gösterdiği yol da böyle bir Ayetül Kübra yolu. Yani zahiri ve batıni duygularımızı zerrelerden sistemlere kadar bütün bir kainatta işlettirme. Böylece de marifeti kübrayı elde etme yolu üstadın bize açtığı yol. Hani birileri, bazıları şöyle diyebiliyorlar. Hani seyr-i sülükte yeni bir çizgi deniliyor ya, hocaefendi öyle diyor üstadın açtığı yol için. Bazıları diyorlar ki ben burada bir yenilik görmüyorum. O yeniliği görebilmenin meselesi bu işte. Eğer biz zahiri ve batini duygularımızı zerrelerden sistemlere kadar bütün bir kainatta işlettirmeyi başarabiliyorsak ne yapıyoruz? Marifet-i kübrayı elde ediyoruz.
Ve böylece insanı kamil olma ufkunu ihraz ediyoruz. Görüldüğü gibi insan Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu istidatları değerlendirip inkişaf ettirmesi sonucu insanı ekber olmaya namzettir. İnsaniyeti kübra dediğimiz şey bu. İnsanı ekber. Kendi haline bırakılırsa, bakın kendi haline bırakılırsa insanı suğra, küçük insan, ama onun istidatları inkişaf ettirilirse insanı ekber olmaya namzet. Ayrıca bu makam insanın kendi duygularını işlettirmesine göre de değişiklik arz ediyor. İnsan hayatı boyunca iç dış alemini bildiği şeylerle dizayn edip hayatını ona göre şekillendirirse, ilmel yakin çizgisinde bir yol alırsa ve oradan insanı ekber olmanın bir alt makamı olarak bunu değerlendirin. İnsanı asgar olmaktan çıkıp insanı ekber olmaya doğru bir yolculuğa girmiş oluyor. Sonra ne oluyor? İlmel yekinden aynel yekine, aynel yekinden hakkal yekine doğru bir yolculuğu devam ettirebiliyor. Ama insandan insana da bu fark edebiliyor. Eğer bir insanın nazarı hangi ufka erişiyorsa ayağını da o ufka bastığını düşünün. Üstadın bize açtığı ufkun büyüklüğünü ve oraya ulaşabilecek bize zahir ve batın duygularımızı zerrelerden sistemlere kadar kainatta işlettirme talimlerine, Risale-i Nur'daki o talimlere bakın. Dolayısıyla da insaniyeti kübranın yolunun aslında bizler için üstadın izinde yürüyen, Hoca Efendi'nin rehberliğinde yürüyenler için açık bir yol olduğunu unutmamak lazım. Ama işte bize bakan veçesi o istidatların işlettirilmesi veçesidir diyorum ve bugünkü dersi tamamlamak istiyorum. İnsanı kendi haline bırakırsanız yeme, içme, evlenme, çocuk sahibi olma, çalışma, kazanma, harcama, bunun gibi şeylerin içerisinde işte kendi halinde insanı suğra olarak kalıyor. İnsan bu bilinçle hareket ederse benliğinin çocuğu oluyor, esfel-i safiliğinin çocuğu oluyor. Ama asıl gayesini bulabilmesi için insanın insaniyeti kübra yolculuğuna çıkması gerekiyor diyelim. Ve bu dersi değerli dostlar bir şiirle tamamlayalım. Hoca Efendi'nin Ufuk diye benim çok sevdiğim bir şiiri var. Bu derse de çok yakışıyor. Ufuk şiirin adı. Şöyle diyor Hocaefendi, insana insan denmez kendini bulmayınca. Gönül bir viranedir sevgiyle dolmayınca. Öze dön, bırak teni, sever isen kendini. Yolda kalırsın inan Allah'la olmayınca.
Nefsine uymuşsan tam, işin cam üstüne cam, bir yere varamazsın Hakka bağlanmayınca. Allah maşuk, Allah yar, gayrısı sinede bar, eremezsin huzura aşkıyla yanmayınca. İşte şiirimiz bu. Keşke bunu da besteseler de söyleseler. Eremezsin huzura aşkıyla yanmayınca. Allah bizi onun aşkıyla yananlardan eylesin. Ne güzel bir şiir değil mi? Bakın, insanın kendini sevmesi meselesi de var burada. Ne diyor Hocaefendi bakın? Öze dön, bırak teni, sever isen kendini. Teni bırak, özüne dön. Mahiyeti insaniyi inkişaf ettir eğer gerçekten kendini seviyorsan. Yoksa nefsini seviyorsun, kendini değil. İnsana insan denmez kendini bulmayınca. Gönül bir viranedir sevgiyle dolmayınca. Öze dön, bırak teni, sever isen kendini. Yolda kalırsın inan Allah'la olmayınca. Nefsine uymuşsan, nefsine uymuşsan tam, işin cam üstüne cam. Bir yere varamazsın Hakka bağlanmayınca. Allah maşuk, Allah yar, gayrısı sinede bar. Eremezsin huzura aşkıyla yanmayınca. Allah bizi huzura erenlerden eylesin inşallah diyorum. Makaleyi kapatıyorum ve değerli dostlar chat'i açıyorum.